Sevgili arkadaşlar, merhabalar. Biliyorsunuz bir önceki ameliyat videomda bir burun ameliyatı ile alakalı video çekmiştim, koymuştum. Hazır evde yatıyorken, dinleniyorum, istirahat ediyorken sesimden dolayı da kusura bakmayın. Burun ameliyatından dolayı da ses biraz garip çıkıyor olabilir. Hazır evdeyken size dedim, aklıma bir içerik konusu geldi. Şu termal boya ürünlerini bir inceleyelim. Hangi markaların termal boyaları var? Fiyatları kaç para? Kiloları kaç litre veya kaç kilo? Bir inceleyelim. Faydaları ne kadar? Bu konuda arkadaşlar sizlere bir malumat vereyim istedim. Termal boya yazdığımda Google'a karşıma 4, 6, 8, 10, 12, 13 tane, 14 tane yaklaşık çıktı. Belki daha çıkmayanlar da vardır. Bunların bir kısmını ben biliyorum, bir kısmını bilmiyorum. Bazılarını kullandım, bazılarını hiç kullanmadım. Şöyle bir alta doğru sıraladım. Sizlere fiyatlarını vermek istedim. Bazılarının fiyatlarına inanılmaz skala varken fiyat skalası, bazılarının fiyatları net, değişmiyor. Şöyle bir başlayalım arkadaşlar. Termal boyalar. Termal boyalar içindeki hava küreciklerin sayesinde belli oranda mantolamaya alternatif olarak üretilmiş ısı yalıtım boyalarıdır. Özellikle şıngıl çatılarda ve beton çatılarda yukarıdan sürülerek güneşin ışığını kırması yöntemiyle evlerimizde yazın serinlik sağlayarak büyük fayda sağlar. Özellikle beyaz renklerde. Renk koyulaştıkça ısı yalıtım faydası azalır. Ben bunun deneylerini çok yaptım. Bir önceki videolarıma bakabilirsiniz. Beyaz renklerde performans çok iyiyken griden siyaha doğru ve kırmızıya yeşile doğru performans azalıyor. Şöyle bir bakalım. Birinci sırada arkadaşlar herkesce malum isonem Thermal Paint boyası çıkıyor karşımıza Google'a yazdığımızda. Fiyatları çok değişken bu Isonem'de. Diğerlerinden nispetle bunun fiyat skalası çok farklı geldi bana. 4875 liradan başlayıp 5500 liraya, 8284 liraya kadar 18 litrelik Thermal Paint, isonem Thermal Paint bulmak mümkün. Fabrikanın bu konuya bir el atması lazım. Çok garip fiyat aralığı var. 5 kiloluk, 10 kiloluk ve 18 kiloluk fiyatları var. 18 kiloluklar 4875 liradan başlayıp 8284 liraya gidiyor. Aynı kilogram, aynı cins ürün. Fiyat aralığı çok fazla. İkinci sırada gene benim kullandığım Dryfix Thermal 100 Thermal Paint boyası. 18 litrelik ambalaj 4000 ile 4200 lira bandında internette ben de bunu araştırması yaparken gördüm. Bu ürünlere dikkat edeceğimiz şey arkadaşlar hepsi için geçerli. Bazı firmaların elinde, büyük firmaların elinde stoklayıp tarihi geçmiş veya tarihi geçmeye yakın ürünlerini çok ucuz verebiliyorlar. Atıyorum bir ürünün fiyatı 4000-4200 bandındaysa siz bu ürünü bir yerde 3000 lira görüyorsanız sıkıntı olabilir. Onu göz önünde bulundurun, soru işareti. Evet, karşımıza çıkan üçüncü boya Bars Pro Cool 320 diye arkadaşlar ısı yalıtım boyası. Bu da thermal paint. Bunun da 18 litresi 3750 lira sabit gözüküyor. Bunda fazla fiyat değişkenliği yok. 18 litresi 3750 lira yazılmış Bars Pro Cool. Bunlar genelde arkadaşlar ısıya karşıdan ziyade serinletme amaçlı biraz üretilmiş. O konuda iddialı olduğunu gösteren cool, serinlik anlamında da yazılmış. Daha çok yazın serinletme amacında fayda sağlayan şeklinde lanse edilmeye çalışılan boyalar gibi anlıyorum ben. Hakikaten asıl faydasını yazın sıcaklığı kırma anlamında sağlıyor. Evet, kışın da evlerin içine sürüldüğünde farklı firmaların bazıları evin içine tavsiye etmiş. Bazıları evin içine tavsiye etmiyor. Sadece yukarıdan tavsiye ediyor ürününü. Onu inceledim, dikkat ettim. 3750 lira o da fiyat belirlemiş kendine. Gelelim diğer bir boyamıza. Boysat Termofull. Benim de sıkça kullandığım bir boya. 15 litrelik ambalaj 4500 lira. Var, Boysat firması genelde farklı satış platformlarında kendisi fiyatını koyuyor ve fiyatını sabitlemiş. 4500 TL fiyatı benim de kullandığım bir boya. Isonem'i, Dryfix'i de kullandığım. Bars'ı kullanmadım arkadaşlar. Bazı firmaların sağ olsun sahipleri bana bir şekilde ulaşıyorlar. Ürünlerin numunelerini gönderiyorlar. Efendime söyleyeyim, ürünlerini gönderip Özgür Ustam bir bakar mısın, kullanır mısın? Senin de yorumların bizim için önemli diyorlar. Bu anlamda Bars bana ulaşmadı, bilemiyorum. Boysat sağ olsun, Isonem aynı şekilde, Dryfix aynı şekilde gönderip deniyorum, alıyorum, bakıyorum. Bir diğer ürün. Aynı zamanda Boysat'ın arkadaşlar Thermomin boyası da var. Thermomin'i Boysat iç cephe için çıkarmış. Benim de videolarımda çok çok kullandığım. Özellikle Boysat firması iki kalem mal çıkarmış. Termofull'ü dış cepheler için çıkarmış. Thermomin'i iç cepheler için çıkarmış. İç cephede sürülen boya. Diyelim diğer bir boyaya. Izower Thermal Roof adı altında çıkarmış Izower firması. Roof çatı demek arkadaşlar, teras demek. O da gene aynı şekilde çatılar için muhtemelen düşünerek çıkarmış boyasını. 18 litrelik ambalajını Izower'de 3300 lira gibi fiyat çıkarmış. Bu konuda sorulacaktır. Izower'de arkadaşlar kullanmadım. Denemedim, tecrübe etmedim. Bilemiyorum. Diğer bir ürün DKS Thermal Paint. DKS firması da gene pek çok elinde ürün gamı var. 18 litrelik ambalajını 4250 liraya fiyatını koymuş. Evet, DKS'den sonra bu arada arkadaşlar DKS'nin de farklı ürünlerini denedim. Onun da farklı yalıtım malzemeleri var. Su yalıtım malzemeleri denedim ama Thermal Paint'ini denemedim. Bu konu soru gelecektir. Isolin 200 ısı yalıtım kaplaması. Bazı firmalar boya, bazı firmalar kaplama olarak koyuyorlar ki benim tecrübelerime dayanarak kaplama olanlar biraz daha pıtırcıklı, dokulu malzeme olduğunu ben keşfediyorum. Uygulamalarımda görüyorum. Boya olanlar daha sürülebilir, daha homojenize malzemeler. Kaplamalar biraz daha pıtırcıklı dokuda malzemeler.
Isolin 200 ısı yalıtım kaplaması adını koymuş. 18 litre 4200 lira. Bunda tek fiyatı var internette. Onu da kullanmadım. Bir başka firma, ismini ilk defa duydum onda. EYT Aqua Termal ısı yalıtım kaplaması boyası adı altında bir ürün çıkmış. Burada araştırmamda gördüm onu da. Bu araştırma bana da faydası aldı. Farklı markaları ben de tanımış oldum. Bunların da sahiplerine buradan sesleniyorum. Ürünlerini böyle gönderirlerse numunelerini bir denerim. Tecrübelerimi ben de böyle inceleme videosu altında yayınlarım. Fiyatı 18 litre 4500 lira şeklinde belirlemiş. Fiyatlar arkadaşlar dikkat ediyorsanız 3 aşağı 5 yukarı birbirine yakın 4000-4500 bandında. Bianca Termico. Diğer bir markamız Bianca tavan boyasında, duvar boyalarında bayanların kullandığı banyo, fayans, mutfak boyamada da Bianca'yı çok duyuyoruz. Özellikle Bianca Stella'yı. Bianca bu anlamda Termico adı altında ısı yalıtım boyası üretmiş. 15 litresi 4600 lira fiyatı. Onu da burada gördüm. Onu daha önce bilmiyordum. Diğer bir boya. Juliane firmasının ürettiği Juliane Tente boyası. Juliane Tente boyası adı altında üretmiş. Arkadaşlar bazı firmalar Pivaşip gibi, Juliane gibi, efendime söyleyeyim, Boysat'ta da var. Tenteler, bu açılıp pergole dediğimiz, özellikle pastanelerin önündeki pergole dediğimiz açılır kapalır tentelerin de boyanması çok önemli. Yazın özellikle biliyorsunuz müşteriler çok açık alanda oturuyorlar. O pergolelerin, tentelerin boyanması icap ediyor. Çok sıcak oluyor. Bu anlamda bazı firmalar direktman o sahada oynuyor. Juliane de tente boyası adı altında çıkarmış. 11 kilogramlık boyasını 7800 lira demiş. İddialı bir fiyat koymuş. Yani yüksek bir fiyat koymuş. 11 litresi 7800 lira olarak belirlemiş. Diğer bir markamıza geçelim. Arkadaşlar bu arada ben Özgür Usta. Bazı arkadaşlarımız Instagram'dan ve YouTube'dan da yazıyorlar. Özgür Ustam nerede yaşıyorsunuz? Ben bunu arkadaşlar artık 10 yıldır söyle söyle dilde tüy bitti. Bursa İnegöl. İnegöl. Neymiş? İnegöl. Yani Osmanlı'nın kuruluş şehri İnegöl. Bunu çok arkadaşımız her videonun sonunda yazıyor. Özgür Ustam neredesiniz? İnegöl arkadaşlar. Bunu söyle söylediğimde tüy bitti. Bunu artık yerdeki karınca dahi öğrendi. İnegöl'de yaşıyorum. İnegöl'de iş yapıyorum. Yakın muhitteki yerlere ulaşmaya çalışıyorum. Uzaklara gidemiyorum maalesef. Pek çok arkadaşımız Özgür Ustam İstanbul'a gelir misin? Ankara'ya gelir misin? Veyahut da şöyle diyenler var. Özgür Ustam Antalya'dan bir usta tavsiye eder misin? Arkadaşlar ben İnegöl'deyim. Antalya'daki ustaları tanımam. İnegöl'deki ustaları, İstanbul'daki ustaları tanımam. Belki İnegöl deseniz veyahut da Bursa deseniz tanıdığım ustalar olur. Ama arkadaşlar diyor ki İstanbul Beykoz'da ustam tanıdığım usta var mı? Yok. Tanıdığım usta arkadaşlar yok. Çünkü oralarda yaşamadığım için oradaki ustaları bilmiyorum doğal olarak. Çoğu arkadaşımız telefon istiyor. Tavsiye istiyor. Tamam olur, tavsiye veriyorum. Bir de şöyle yazanlar var Instagram'da. Ustam telefon nedir? Arkadaşlar birbirimize samimiyetimiz yok. Ben herkese telefonumu versem böyle 50 bin takipçi, 50 bin telefon versem benim hiç bütün gün 24 saat 1440 dakika ki bütün gün dakikası yetmez.
Hiç boş durmadan, hiç yemek yemeden, tuvalete gitmeden, hanımla muhabbet etmeden, çocuklarla konuşmadan, oyun oynamadan hep telefon görüşmem lazım. Kaldı ki buradan bir çıkarım menfaatim de yok yani parası olarak. Bir katıl diyoruz, katılan da doğru düzgün yok. Destek olan desek az. Ama herkes telefon istiyor. Özgür Ustam telefon ver. Ben hiçbir şey yapmadan hep telefonla görüşmem lazım. Acımızdan öldük. <laughs> Şimdi bu konu böyle olsun. Bir de uslup da beğenmiyorum bazı arkadaşlarımın. Ustam telefon ne? Şimdi ben herhangi birine sorsam, bacı telefon ne senin? Ya sapık mısın? Telefon ne alaka diyebilir. Ama bana insanlar bu şekilde soruyor. Ustam telefon ne? Önce bir merhaba dersiniz. Ustam ya müsaitseniz telefonunuzu alabilir miyiz dersiniz falan, böyle bir uslup olur. Telefonda ustam. Sanki mecburmuşum gibi. Kaldı ki arkadaşlar sınırlı vaktimden dolayı telefon veremiyorum. Katıl diye bir şey koyduk oraya. Orada destek olanlar olabildiğince uzaktan elimden ağzımdan el verdikçe, bilgim yettikçe aktarıyorum bilgilerimi. Geçelim başka bir konuya. vfflex, ilk defa duydum ismini. Böyle bir marka var. vfflex Thermal Power ismi altında 18 litrelik bir boya var. Isı yalıtım boyası bu da. Kullanmadım gene. 5750 lira fiyatı. Diğer bir markaya geçelim. Kullandığım bir marka. Fiva Shield, fw Shield. İki modeli var. 202 modeli var. 203 modeli var. 203 modeli Flex modeli. Tenteli çatılara, pergoli çatılara uygun modeli. Fiyat değişken. Birinin fiyatı 3500-4000 lira bandındayken Flex modelinin fiyatı 7200 TL arkadaşlar, internette satışı var. Bazı markalara ulaşmak isteyen Fiva Shield'de bunlardan biri aracı olabilirim. Sahipleriyle bazı markaların tanışıyorum. Muhabbetim, samimiyetim var. Boysat, Fiva Shield, Dryfix bunlardan arkadaşlar birkaç tanesi olabildiğince elimden geldiğince yardımcı olurum. Bunu da aktardıktan sonra Bor Roof, bor mineralli ısı yalıtım. Çatı ısı yalıtım boyası adı altında bir boya üretmiş. Bor Roof diye. Bor katkılı bir boya. Bunu da kullanmadım. Bunun da iki farklı ambalajı var. 10 kiloluk ambalaj 3350 lira. 18 kiloluk ambalaj 5250 TL. Bor katkılı malzeme. İçeriğini bilmiyorum. Bor katkılı diyorum ama kullanmadım. Kıvamını bilmiyorum. Dediğim gibi bazılarının kıvamları boya gibiyken, yoğurt gibiyken bazılarının kıvamları çok pütürcüklü, pıtırcıklı, tekstür dokulu. Son marka arkadaşlar burada benim internette bulabildiğim Peratex'in termal paint boyası. Bunu da kullandım. Bu da kendine göre bazı boyalar arkadaşlar biraz daha böyle il bazlı bölgesel boyalar. Peratex de bunlardan bir tanesi. Bu da son sırada yerini alsın. Bunun da fiyatı 3000 TL gibi güncel fiyatlı arkadaşlar var. Çektiğim video şu an itibariyle 13 Ağustos'ta çektiğim video, 13 Ağustos 2025 tarihli bir video. Bu fiyatlar güncel fiyatlardır. Siz bu videoyu 2026 yılında seyrettiğinizde veyahut da 5-6 ay, 2 sene sonra seyrettiğinizde fiyatlar değişecektir. Ortalama fiyatlar yazdım. Sürçülisan ettiysek firma sahipleri alınmasın, darılmasın. Kendi Yorumlarımı katmaya çalışmadım. İnternetten aldığım yaklaşık fiyatlar şöyle yazılmış. Şimdi 4200 lira yazdım boyaya şöyle yazılmış. 4199 lira. Yani ben yuvarladım bunları 4200 ve hatta 5249 lira demiş. Ben 5250'ye yuvarladım. Bu 1 lira küsuratları BİM'de de A101'de de marketlerde de sevmiyorum. Böyle biraz üç kağıt numaralar. Her şey olduğu gibi olmalı. 4399 lira diye bir şey olmaz. 4400 lira olur falan. Arkadaşlar inşallah faydalı olmuştur. Muhtemelen daha başka internete düşmeyen veya da benim bulamadığım boyalar da vardır. Ben görebildiklerimi yaklaşık 14-15 kalem ısı yalıtım boyasını burada sizlerle paylaşmaya çalıştım. Kullanımla ilgili farklı videolar çektim. Oradan onları incelersiniz. Burada fiyat incelemesi yaptık. Kendinize iyi bakın. Selamlar, sevgiler sunuyorum.
Arkadaşlar, videomun sonunu beklemeyin. Abone olun hemen.